Soru yedi. Cümleler yazılırken harf genişliği beş milimetre, harfler arasındaki boşluk iki milimetre ve kelimeler arasında bir harf kadar boşluk bırakılacaktır deniliyor. Buna göre yetmiş beş milimetre uzunluğundaki cümle için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi burada yetmiş beş değil yetmiş sekiz olarak düşünelim biz bunu. Çünkü daha öncesinde hatalı çözdük biz bunu. Şimdi şöyle yapalım. Harflerimizi oluşturalım. A, B, C, D ve E'lik bir kelimemiz olsun. beş harf. Tekrar A, B, C, D ve E'lik bir kelimemiz daha olsun. Yine beş harfli. Şimdi bu kelimeleri şöyle yapalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş milimetrelik burada bir harflerin zaten kendi boyutları olmuş oldu. Aralarda da ikişer milimetre var. iki, dört, altı, sekiz milimetre buradan geldi. Böyle sekizi ekleyelim. Artı şurada boşluğumuz beş milimetre olması gerekiyor. Çünkü harf kadar boşluk olacak diyor. beş artı tekrar beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş harfleri ekledim. Artı aradaki boşlukları ekliyorum. iki, dört, altı, sekiz olarak ekledim. Ve sonuç itibariyle şöyle kontrol ediyorum. yirmi beş, elli, elli altı, özür dilerim, elli sekiz, altmış altı, yetmiş bir etti. yetmiş bir milimetre. Şimdi burada iki tane beş harfli oluştuğunda yetmiş bir etti. iki tane dörtlü olursa daha az eder. Biri beşli, biri dörtlü olursa yine daha az eder. Beşli ve altılı olanlar daha fazla edecektir. Cevap Denizli olması gerekir. Şimdi Denizli'yi kontrol ettiğimizde şöyle bir tane daha harf geliyor aslında. Mesela F harfi geliyor. Yani bir tane iki, bir tane de beş gelmiş oluyor. Buna bir tane iki, bir tane de beş eklediğimde sonuçta yedi santime, yedi milimetre eklemiş oluyorum ve yetmiş sekiz milimetre olmuş oluyor. Az önce yetmiş beşi o yüzden çevirdik. yetmiş sekizlik olmasını temenni ediyoruz.